Olmasına gerek var mı abi?
Var.
O biraz zor.
Dur bakayım. Bu maç sanki aksilik yok gibi. Aksilik olmazsa o dediğin çok kolay.
Abi iki tane M4 var.
Arkandayım abi.
Gel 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 abi gel M4.
Geldim. Nerede lan?
I got supplies.
Alıyorum. Yusuf bunun bir de mermisi olması lazım ama rakibe sıkmak için.
Abi adam önümde.
Al abi.
I got supplies.
Canları az, canları az. Bayağı vurdum bunlara.
Abi Samet'i kurtarıyor.
Watch out.
Arka geldi.
Oğlum kite çıkacağım. İnşallah çıkmam ya.
İkisini aldım. İkisini aldım. Oyna, ikisini aldım, oyna. Rahat takıl, ikisini aldım. Tek kaldı o.
Yusuf önden oynuyorum canım bir. Önden oynuyorum canım bir, gelin abi.
Arkadan biri atladı, dikkat edin.
Tamam abi.
Sal sal bana sal.
Bekleyin.
Sal bana.
Abi çık vur.
Bir mermiyle çektim. Bir mermiyle baydım. Bölge kalabalık, dikkat edin.
DBS var.
Tarafından oynuyorum. Diğer tarafından oynuyorum.
Şimdi birin tamam, bekle bekle. Bekle, geldim. Geldim. Arkaya kaçtı o var ya. Çıkacak bölgeden ha bence. Yapamazsa çıkacak. Böyle bir şey deniyor olabilir. Gel. Çıktı mı bölgeden? Oğlum nereye kaçtı bu adam?
Yok.
Adam burada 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 burada.
Tahmin ediyordum orada olduğunu.
Şeyin içine girmiş, şeyin içine girmiş. Duvarın içine girmiş.
Samet sağdan oyna.
Furkan. Ya Furkan git beni çağır. Furkan git beni çağır Furkan. Şuraya çağır Furkan.
Canım bir abi.
Elleme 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 elleme.
Helal. Abi bıçaklasana onu, bıçaklasana.
Ayıp değil mi lan burada pusuyorsun? Kolpa. Vallahi onları bana salın.
Beni çağırsana.
Eklentileri bana sal. Heh, tamam.
Gir abi.
Bot gibi bir şey ama şeye bindi, deveye bindi.
Bak gel.
Gördün mü?
Help. Watch out.
Abi burada diğeri, burada diğeri.
<laughs>
<laughs>
Sait'e bak.
Abi şunu bitir, şunu bitir, şunu bitir.
Watch out.
Abi kendini
Bunu bitir,
Watch out.
kaldırdı, kendini kaldırdı, kendini kaldırdı.
kaldırdı.
Helalsin.
Oğlum ben kasmasa harbi oynayacağım da arkadaşlar. Bu game loop benim içimden geçiyor ya. Ya şu fight'ın hatırına bir like alırım. Güzel yorumlarınızı da mutlaka belirtin.
Abi o
Fight iyiydi.
yumruk neydi abi?
Ne yapayım oğlum, mermi bitti. M4'te mermi yok zannediyorum. Mermilere bakmak aklımdan bile geçmedi. Samo tek kaldın orada, arkamıza doğru gel oyna.
Oğlum Furkan sen orada kal.
Buradan bekle. Bekle. Nerede adam?
Adam nerede?
Watch out!
Buraya girdi bir tane.
Samet seni almaya geleceğim. Samet seni almaya geliyorum.
Evde. Arabayı onu al gel.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Hayır hayır onu al gel. Rushlayacağız abi, yapacak bir şey yok.
Gerek yok, yerim iyi kanka, yerim iyi.
Kanka onu al. Şuraya rush atalım. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ama alırız burayı.
Watch out!
Burayı alırız.
Tamam.
4
Marked an open door.
Gel abi.
4 4 diye biliyorum ama sal arabayı bana. Furkan bin. Furkan bin. Furkan bin. Furkan bin. Furkan.
Geldim.
Furkan gel
Geldim
Allah rızası için.
Furkan.
geldim geldim.
Ben niye bu Furkan'a hep laf anlatmaya çalışıyorum ya? Beyler kalabalıklar. Çok iyi sprey atmanız lazım oraya, haberiniz olsun.
Abi bomba attım, bombanın üstüne gitme. Bombayı da tam evin içine attım lan.
Önümde. Arkada yatıyor, arkada yatıyor, arkada yatıyor, yatıyor, yatıyor.
Watch out!
Bitir onu. Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Suyormuş lan. Sisleyin burayı, sisleyin burayı.
Kuruyorum buraya.
Adamların yeri güzel ya.
Abi M24 atıyorum şöyle.
Gördüm adamı. Baydım. Arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek.
Çok iyi Yasin abi, Yasin abi rushlayalım bence.
Arabayı çek, arabayı çek. Sür. Sür Samo, düzgün sür. Sür. Sür.
Saldım abi, saldım sana saldım.
Bana mı saldın? Yusuf hadi Yusuf'cum, Yusuf'cum hadi.
Yusuf.
Şunu alalım mı abi?
Watch out!
Tatlım bekle.
Oyna oyna.
Benim baydığım yere kapatıyorum. Burası. Bak ben burada baydım. Dal. Sağda mı burada mı?
Bomba yanımıza bomba düştü.
Tamam çektim ikilimi, çok güzel. Önümüz. Bomba yemeyin. Bomba yemeyin.
Hepimiz aynı evdeyiz.
Yer değiştirin abi.
I need a side scope.
Bir dakika. Şurayı sisle abi.
Şu evde, şu evde Yasin abi.
Watch out!
Hangi ev? Sağda mı? Geldim.
İşaretledim abi.
Soluma bakın. Soluma bakın. Çatıda yatıyor olabilir. Giriyorum bekle.
Samet'in dediği ev.
Önüm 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 önüm. Bana gel bana gel. Bana gel. Sıktırma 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 sıktırma.
Watch out!
Sıktırma.
Help!
Geldim buradayım. Bana oynuyorlar. Bana oynuyorlar. Kendimi kaldıracağım.
Sana geldi, sana geldi.
Kendimi kaldıracağım. Kendimi kaldıracağım. Bırak. Yusuf. Arkanda, arkanda, arkanda. Burada, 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 burada.
Watch out!
Bana oynatma, bana oynatma.
Help!
Bir tane bir tane. Ne değil ki ya.
Help!
Abi lavuk ölmüyor, vurun şunu.
Can basacağım, bekle. Can basacağım, can basacağım, can basacağım, bekle. İkiler abi, ikiler. Bir
Watch out!
Samet.
tane daha orada adam var, bekle.
Furkan bana oynamasın.
Bekle. Bekle koçum. Nerede? Nerede?
<clears throat>
Nerede?
Watch out!
Önümde buradaydı en son. Bilmiyorum nerede şu an. Bana oynuyor galiba. Yo, bana oynamıyor.
Kaldır, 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 kaldır. Kaldırdı mı?
Lan niye bitiriyorsun?
Çok iyisin, gel.
Samet kendini kaldırdı.
Kaldırdım kaçtım.
Tamam bekle. Önümüzde de adam var ya. Görüyorum adamı öbür evde, bekle. Bot mu gerçek mi bilmiyorum ama.
Furkan, Furkan, Furkan. Yere bir tane kask yenileme koysana. Kask yelek yenileme.
Bekle. Bekle.
O evin içinde bitti benimkisi. Evin içinde.
Arka evde var. Bekle. Ben açılıyorum soldan. Soldan açılıyorum. Beni koru. Arabayla gidiyor.
Abi bekle.
Araba gel.
Araba burada. Arkadan kaçıyor. Arkadan kaçıyor. Arkadan kaçıyor. Arabayı çeksenize diyeceğim de.
Yeleğim yok abi bekle.
Kaçtı, kaçırdık onu ya. Adamı kaçırdık. Loot'un kralı var oğlum burada. AVM var lan. AVM var. P90 salacağım gençler. Alsanıza şunu.
Evet abi o adamda AVM vardı.
Tepeye bir AVM atayım.
Marked a location.
Bayarsak gidelim gençler. Bekle. Görüyorum adamı.
Helal abi.
Oyunda da bug var. Hala siyah gösteriyor. Beyler araba alın, şuraya oynayalım ya.
Watch out!
Boş. Aa, gördüm adamı. Bekle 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 bekle. Gördüm adamı burada. Bekle. Baygın vereceğim.
Watch out!
Bekleyin. Arabayı hazırla sen. Samo. Arabayla hazır bekle kanki.
Abi vurayım mı?
Adam kaskelek yeniliyor. Bekle. Baydım. Çek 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 çek.
Yürü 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 yürü.
Abi sen sür. Ben kendime hiç güvenmiyorum.
Kanka tam yerinde saldın arabayı. Yukarıya direkt bombalayın. Yukarıyı direkt bombalayın.
Elinde ne olsun Samet?
Nate'le dalamazsınız ki abi.
Ay küçük cam at, küçük cam at.
Bayacağım bayacağım bekle. Bayacağım onlardan bir tane. Tepe var. Tepe var. Bekle. Alacağım şimdi onları, bekle.
Help!
Lan nasıl lan, nasıl lan?
Tepede pusuyorlar.
Abi küçük odada,
Samet bana oynayabilir
Tepede pusuyorlar.
küçük odada.
misin?
Tepede.
Samet bana oynayabilir misin? Samet bana oynayabilir misin?
Alamam. Oynayamam oynayamam.
Alırsın.
Alırsın oğlum.
Alamazsın.
Araba geldi. Arkaya gidiyor.
Kanka araba geliyor araba.
Help!
Samet nereden bayıldın ya?
Oha! Abi şeyden baydı.
Gel.
Arkadan şuradan baydı.
Abi öldün ya Samet.
Ya amına tövbe ya. Ya bak. Ya bak var ya, yemin ediyorum. Saçma sapan çıkıyorsunuz. Her yer adam dolu. Niye dışarı çıkıyorsunuz abi? Winleyeceğim maçı.
Abi o orada arabayı sprey atıyordum. O arabanın
Winleyeceğim maçı verdik ya.
arkasında bir takım daha varmış. Bizim geldiğimiz yer var ya abi. Bizim geldiğimiz yer var ya.
Hı.
Bizim geldiğimiz yerden bir takım daha çıktı. Ben oradan çıkmaz diye düşünüyordum.
Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Hadi girelim bir maçta.
Bence buraya aldık.
Marked a location.
Aldık şu abi.
Buraya giriyoruz ya. İçeriden oynayın ha. Dikkat edin.
Şey alayım.
Abi beni korusana, beni koru, beni koru.
Kutuyu alayım geldim.
Ortaya atıyorum.
Neredesin? Gel buraya. Furkan'ın indiği yere bak bak. Furkan karşıya indi ha.
Help!
Abi orta.
Marked a location.
Kaldır. Kaldır.
Abi benim oyunum dondu.
Kaldır bana sal. Hiç boşuna zırlama, gittin oraya girdin.
Ben girdim zaten de benim oyunum donduğu için girdim ben.
Ya hey. Tamam inandık.
Abi ben vallahi bile çok fena fena yerlere gidiyorum.
Bana salsana.
Ben M4 çekeceğim gençler. Adam geldi önümde. Gel bana. Bana gel.
Geldim.
Abi sonunda kasmadan oyun oynayabiliyorum. Arkada adam var. Bomba gelecek. Kaç kere? Bomba gelebilir. Kaç kere? Dibimde durma. Hala karşıda adam var.
Efendim kardeşim.
Ses yapma.
DBS abi.
Düşmüş olabilir.
Ele gelmiyor.
Düştü düştü düştü. Dal kafaya, dal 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 dal. Lan gelin lan. Oğlum hızıma yetişemiyorsunuz lan. Çok seri PUBG, çok seri PUBG Mobile oynarım.
Abi hemen arkandayım.
Geldiler.
PUBG Mobile
İkinci baygın. Bir tane daha gelen var. Bir tane daha gelen var.
Tabii senin nasıl bir burnun var ya?
Çık.
Abi
Canı az, canı az. Canı az. Oğlum nasıl düştünüz be?
Aa ben de nasıl oldu abi?
Lan. Lan şu pozisyonu ölünür mü? Bu pozisyonu ölünür mü? Botun tekini öldük. Bir de Victor bıyığı var. Araba geldi. Araba geldi bana. Bana araba geldi önümde.
saat kaç mı?
Geldi. Düşme abi.
Çık, kaçtım kaçtım kaçtım. Gel buraya. Bitir, çok güzel, tamam gel. Ben onu vurdum. Ben niye öyle bir acemilik yaptım? Bak yine ben kasacak diye adapte oldum, tamam mı? Kasmaya alıştığım için bir psikolojim bozuldu benim. Şimdi izleyenler diyecek ki lan hep ağlıyorsun da arkadaşlar öyle bir kasma mücadelesiyle kasma problemiyle mücadele ediyorum ki artık nevrim döndü. Destekleseniz lan beni. Haklısın abi deseniz oğlum.
Doğru, doğru söylüyorsun abi.
Aynen öyle abi.
Haklısın abi, evet abi haklısın abi.
Arkandayım abi.
Yani yalan yok. Oğlum
Ama abi sanki biraz böyle hep ağlayınca şey gibi oluyor. Hep ağlıyorum.
sanki ağlıyormuşum gibi oluyor falan. Ben de o yüzden zaten öyle dedim.
Abi kullanamıyorsan bize ver kurban olayım rezil etme bizi.
Abi bak şimdi. Mesela onu kullandın ya abi. Onu kullandın ya abi.
Yükseltmesi ne işe yarıyor?
Adamlara rushladığın zaman tamam işte abi.
Biliyorum biliyorum ama yükseltilmişi ne işe yarıyor?
Onu kullandın ya. Abi yükseltilmemişinde adamlara rushlamadığın zaman ölüyorsun.
Tamam anlatıyoruz ya abi.
Yükseltilmişinde adamlara rushladığın zaman ölmüyorsun.
Buggy, buggy.
Araba geldi.
Hay ananı avradını, raşını da, sana da. Kavram. Yusuf darla, Yusuf darla, Yusuf darla. Yusuf neredesin Yusuf? Ölüyorum Yusuf, Samet. Buradan çık, bomba yemeyelim, çık. Ben kendimi tutuyorum, bırak. Kendimi tutuyorum ben. Yusuf Bay da çok güzel. Arabanın altında yatıyor.
Tamam öldüler öldüler.
Adamsın lan, adamsın lan.
Öldüler.
Oğlum çok büyük tezgaha geldik. Şimdi onların arabasıyla oynayayım da akılları başlarına
Nasıl
Abi birini ben
gelsin.
aldım abi?
düşürdüm. Sadece abi birini ben düşürdüm, birini Yusuf düşürdü.
Nasıl aldım? Nasıl aldım?
Bir Yusuf mu o da?
Tamam, elinize kolunuza sağlık. Bizim çocuklar yam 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 yam. Adam karşıda. İçeri girdi, gel benimle gel.
Burada bir yerde pusuyor. Dikkat et, gel benimle. Hemen arkamdan gel.
Bomba atıyorum abi. Bomba atıyorum.
Abi. Yatıyor adam burada bir yerde. Yukarıda yatıyor. Bekle, bomba atma üstüme. Abi nereye kaçtı o adam? Beyler aşağıda bir yerde yatıyor adam. Arka kayaya bakın lan. Kayaya bakın. Abi adam nerede yatıyor? Adam ışınlanmayı buldu. Aha.
Burada ya, burada gene burada, bana bakın, bana bakın, beni
Help!
Bekle, bekle.
tutuyor.
Marked a location.
Geri çık. Canı bir, canı bir. Daha bakamaz o canı bir.
Rushlıyorum rushlıyorum.
Dur abisi dur.
Ya baba yoruldum, yemin ediyorum yoruldum ya.
Sal bana sal. Aldım. Araba geldi, çık. Çık, araba geldi.
Araba geldi, araba geldi.
Canı bir, canı bir.
Vurdum biraz.
Canı bir.
Abi arka sol tarafta atıyor.
Al beni sırtına götür yukarı.
Sıkıntı yok. Tutarım burada, içeri girer sonra.
Bekle. Silahımı reload yapacağım, bekle.
Yusuf orada adam var.
Ben onları alırdım ya rahat bir şekilde. Niye almadım ki?
Abi can basıyorum. Can basıyorum.
Abi kendine oturdum.
İçeri kaçtı, bekle. Düştü galiba.
Abi kaldırma bitince bana oynayacak mısın?
Düşürdüm düşürdüm. Bir tanesini düşürdüm. Bir tanesini düşürdüm, gel bana.
Tamam sus.
Bekle abi. Bekle abi, rushlama. Rushlama abi, rushlama abi.
Araba geldi. Araba geldi.
Bomba.
Araba geldi.
Bizim arabayı aldı kaçtı. Bizim arabayı aldı kaçtı.
Kaçtı mı? Arkadan gelen var. Yok yok, gelen var.
Herhalde.
Gelen var.
Yo burada.
Bekle, bombalayacağım. Bekle, bombalayacağım.
Yasin abi sol. Helal abi.
Awesome.
Böyle bir şey yok.
Ya Samet bak. Adam DBS'ydi ya.
Hep camper camper. Camper camper oynuyorlar, tamam mı? Sıra bende abi. Bundan sonra böyle dikkatli oynayacağım abi. Ne gerek var aceleye ya? Önümde adam. Önümde adam var.
Aa abi önümüzde araba var.
Watch out!
Önümüzde araba var.
Sıkın sıkın.
Bir tanesi kendini kaldırıyor. Helal abi.
Aldım onu da.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi. İyi daldık. Güzel daldık. 3 mobil yok. 2 mobil 2 emülatörüz değil mi lan? Samet sen hala emülatörden oynuyorsun.
Aynen abi.
Bak nasıl fark ediyor.
Evet evet.
Bak nasıl fark ediyor. Biz 4 emülatör olsak biz buraların içinden geçeriz bu arada.
Eğer bunlar bir hata yapıp arabayla buradan gelirlerse, bunlar bir hata yap...
Mantara geçtim abi ben.
O arka.
Abi bana sıktı, bana sıktı.
Aha. Nereden sıktı?
Önümde önümde, gel bana. Gel bana, sis at bana, gel gel.
Niye sis atmıyorum oğlum? Nerede adam? İşaret at, işaret. İşaret at.
Abi AMM'si var da görmedim nereden attığını.
Gördüm adam ben. Yatıyor şurada.
M24 attı. M24
Şurada yatıyor, şurada.
Marked a location.
AVM değil. Ben de gördüm.
Aldım aldım.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Nereye geldi?
Araba tepeyi aldı.
Abi cam basıyorum.
Tepeye gitti.
Araba tepeyi aldı.
Tamam, sıkıntı yok. Yerimiz iyi. Elleme. Arabamızı kapıra koy. <clears throat> Bana iki tane küçük enerjilerden varsa atsanıza.
Arkada abi cover'da. Gel abi. Gel gel.
At abisi biraz seriyor. Küçük enerjilerden demiş ama neyse tamam. İş görür.
Abi yerimiz çok kötü ya.
Ne kötüsü oğlum. Aa, alanı da oraya verdi. Gelin lan, binin arabaya. Binin arabaya.
Alanı adamlara attı.
Tamam, binin arabaya. Enerjileri fullleyin, binin. Enerjileri fullleyin. Arabaya hemen binmeyin öyle rastgele, bekle. Bin deyince bin. Bin. Atsın abi, sıkıntı yok. Hiç fark etmez.
Ya kafa atacağız
Yok abi. Bekleyin ya, sakin olun. Ben sizi istediğiniz yere sokarım ama.
ya da buraya alacağız aynen.
Marked a location.
Buraya al.
Ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız.
Burada takım olabilir bak. Çok kasıyor. Buradan adamlar gelebilir.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Watch out!
Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi. Oynatma. HS'leri var. Çok canları gitti. Çok canları gitti. Çok canları gitti.
Arka rushlıyor, arka rushlıyor, arka rushlıyor.
Sisle burayı, sisle burayı, sisle burayı lan. Sis atın lan buraya. Sis at. Bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya. Bin arabaya, bin arabaya baba bin. Samet bin.
Bindim, bindim, bindim.
Hala aşağı açık veriyoruz.
Arka dönmüş var.
Tamam.
Burada mı iniyoruz?
Adam önümde, adam önümde. Adam önümde, sıkın şuna, sıkın şuna. Sıkın şuna, tek başına, tek başına, tek başına, sık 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 sık.
Help! Watch out!
Baba.
Oğlum al lan şunu, canı az. Biraz vurdum, çok az vurdum. Aldın onu.
Furkan, Samet düşme, Samet düşme, Samet düşme.
Yapma, sakın yapma.
Samet düşme, adam burada, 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 yukarıda. Samet bekle. Tamam, tamam bekle.
Abi bu adamın canı niye bitmiyor?
Sağda, sağda. Kaldır, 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 kaldır. Çok, çok. Samet sis at. Samet.
Samet bana al, Samet bana al.
Furkan'ı kaldır, Furkan'ı kaldır, bırak.
Sisim yok.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Sisim yok.
Lan sağdan geldi, sağdan geldi, sağdan geldi. Çık. Adam önümde. Lan arka baydı beni, arka baydı beni. Ananı avradını be.
Lan sol var.
Ananı avradını be. Böyle bir arada kalma olabilir mi ya?
Sis attım buraya.
Çok araya kaldık. Samet. Bana gelebiliyorsan gel.
Samet cover'ım sana.
Help!
Düştü, düştü, bitti.
Ah be.
Ya çok saçma öldüm. Anasını.
Güzel maçtı da arada kaldık. Biz var ya öyle bir arada kaldık ki.
Harbi kötü arada kaldı.
Hatırlıyorum.
Benim de 10 kill 4 asistim var.
Abi Yusuf'la Yasin abi.
10, 13, 16, 20 kill çekmişiz totalde ama güzel oynadık. Fena bir maç değildi bence.
Yasin abi.